Selda Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Nasılsınız? Do Doğum gününüz kutlu olsun.
İyiyim. Ay siz beni nasıl buldunuz bugün? <laughs> Teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Benim dizlerim
Şöyle gideceğiz bu tarafa doğru.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
tutuldu da vallahi hastaneden geldim buraya.
Geçmiş olsun.
Sırf arkadaşlarım nedeniyle iptal etmedim programı. O yüzden.
Nasılsınız? Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Yeni yaşınızda neler dilediniz?
<laughs> Güzel şeyler diledim.
Ne gibi şeyler birazcık <laughs> öğrenseydik bazı şeyleri.
<laughs> Bol bol konser <laughs> diledim. Pardon canım. Bir sürü güzel şey.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Yeni çalışmalar var mı?
Ee, var var var.
Heyecanla bekliyoruz da.
Var canım var, bir kayıt da yapacağız.
Peki.
Peki oldu.
Efendim bir fotoğraf alabilir miyiz? Selda Hanım.
Yakalanmıyorum dedi.
Peki efendim, beraber alsaydık.
Cenk gel canım.
Hadi. Hadi bindin mi?
Gel gel.
Gelin.
Beraber alalım.
Tamam peki oldu.
Hadi.
Allah'a ısmarladık.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Doğum günü kutlu olsun.
Bu gece için teşekkür ediyorum Cenk.
Arzu. Buyurun Arzu sen de oradaydın. Serhan sen yanında. Hadi gidiyoruz. Hadi iyi geceler. Oldu mu? Selda görüşürüz. Ne haber? İyi. Sen nasılsın? Ne var ne yok? İyi, bildiğin gibi. İyi, biz Kar mı yağıyor?
Karla karla.
Ha? Hadi, hadi görüşürüz.
Tamam ama ayağını çekiyor.
Burası her sene olduğu gibi yine.
Ay.